Özgür Haseki, şirketin benden sonraki adımı. Adem Şahin, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hayırlı olsun. Timur, bir konu söylüyor muyuz? Tabii. Söyle geçelim mi? Bu abla kim anne? Çok güzelmiş. Hadi gidelim kızım. Öyle hayatım. Ben bu adamdan hoşlanmıyorum. Hoşlanmamanı tercih ederim zaten. Hayır ben ciddiyim. Gerçekten rahatsız oluyorum. Yanlış bir hareket olmadı umarım. Hayır öyle değil. Yanlış bir hareket falan değil. Ne bileyim böyle... ...gölge gibi peşimde dolaşıyor. Herkesin de ilgisini çekmeye başladı. Yakında dedikodular da başlar. Timur Karatan neden karısını kuruma tuttu diye. Sen dedikodulara kulak asma. Biz açık vermedikçe dedikodu olarak kalırlar. Timur ben gerçekten etrafında en silahlı bir adam istemiyorum. Bu tehlike geçene kadar buna katlanmak zorundasın. Korkuyorum diyen sen değil miydin? Evet. Evet ilk başta korktum. Ama sonra düşününce ne bileyim... ...belki kötü bir şaka yapıyorlardır. Ya sence de fazla ciddiye almıyor muyuz? Ciddiye almasak da tedbirli olmak zorundayız. Aynı tedbiri zamanında gösterseydin belki Leman. Alışsan iyi edersin. Adem, sen de bir konuşalım. Timur, ben şirkete gidiyorum o halde. Adem gel. Adem açık konuşacağım. Elimde senin kapasitende bir adam varken daha çok kullanmak isterim. Sizi kimin tehdit ettiğini bulmamı istiyorsunuz. Doğru. Neden? Ne demek neden? Karımı tehdit eden adamı bulmadan, onu cezalandırmadan nasıl rahat ederim? Sen söyle bana. Kim olduğunu bulmak benim değil, polisin işi Timur Bey. Cezasını kesmek de size düşmez. Zeki adamsın Adem. Ama maalesef empati yeteneği yok. Kendini benim yerime koy. Senin karını tehdit etselerdi, böyle bir tehlike altında olsaydı ne yapardın? Polise haber verip oturur muydun öyle? Neden polisi aramayı hiç düşünmediğinizi merak ediyorum. Çünkü ben aynı hatayı iki kez yapmam. Eşinizin ilk tehdit alışı değil mi? Yasemin'den söz etmiyorum. Madem ben ilk karım Leman'ı kaybettim, her şey aynı böyle başladı. Tehdit mektuplarıyla, para istiyorlardı. Vermezsen de öldürmekle tehdit ediyorlardı. Ben de polise gittim. Hemen soruşturmayı başlattılar. Leman o günü alışverişe gitti. Ama o akşam eve geri dönmedi. Günlerce onu aradık. Polis hiçbir şey bulamadı. Öldürüldüğünden emin olmamız uzun sürmedi. Ama cesedini asla bulamadılar. Cesedi bulamayınca da bir cinayet davası açılamadı. Yani anlayacağın karımın katilleri asla ceza almadılar. Şimdi o adamlar dışarıda ellerini kollarını sallayıp geziyorlar. Ama ben hala kim olduklarını bilmiyorum. Ben tetikçi değilim Timur Bey. Senden öyle bir şey istemiyorum. Bana sadece kim olduklarını bul. Bir şartla. Bulursam onu kendi ellerimle polise teslim ederim. Anlaştık o zaman. thank you Ya ah, neden? Çizdi... Yavaş geldik artık. <laughs> ya beni bekle. Ya. Bir, bir, bir. Teşekkür ederim. Öpüyorum <laughs> hepsini. Bye bye. Bye bye. bye. <gülüyor> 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 Günaydın Pasme. <susun>. Pardon. <laughs> Kızım bu kaçıncı baskı ya? Ne bu?